Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Fakat bunlara geçmeden önce bakın bir önceki videomda ki bu da 5 gün oldu. Piyasanın yükselmesine rağmen bakın son birkaç gündür video çekemiyorum. Bunun için gerçekten kusura bakmayın. Lakin bundan sonra videolar düzenli bir şekilde gelmeye devam edecek. Her neyse 5 gün önceki videomda, yani bir önceki videomda TRB'yi sizinle paylaşıp ne demiştim? TRB'nin destek bölgesinden trb coin için alımın yapılabileceğini söylemiştim. Ne zaman? 5 gün önce. Ardından TRB ilk etapta şöyle bir gün geçtikten sonra ne kadar yükselmişti? %25 yükselmişti. %25 sadece bir gün içerisindeki sonrasında bunun sonrasında piyasada gerçekleşen yükselişle beraber TRB ne kadar yükseldi? Tam %82 yükseldi bakın. %82. 5 gün önce sizinle paylaşıp destek bölgelerinden trb coin için alımın yapılabileceğini söylemiştim. TRB'den gerçekten güzel kazandık. Video çekmesem dahi bakın. 5 gün önce burada ne demiştik zaten? Destekten alımın yapılabileceğini söylemiştik. En kötü ihtimalle %25 TRB'den kazandınız ki bu da gerçekten azımsanmayacak bir miktarda. Zaten biz bu tarz fırsatları bulmaya, değerlendirmeye devam edeceğiz. Her neyse bugünkü altcoin'lere geçmeden önce şöyle Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'e bakacak olursak bakın 34.000 dolara kadar, 35.000 dolara kadar gelen bir Bitcoin. Bu bölge nereye tekabül ediyor? Hemen burada göstereyim bakın. Daha önceden ki şundan da bahsedeyim. Buradaki üçgenimizi zaten biliyorduk. Önce kırılımı gerçekleşti. Sonrasında retest, ardından gerçekleşen yükselişimiz. Tabii ki bu yükselişi öngörmek mümkün değildi. Lakin yükseliş gerçekleşti mi? Gerçekleşti. Bunun dışında buradaki günlük grafikten bahsedelim. Bakın bu tam olarak 2-3 aydır konuştuğum grafik. Bu kanalda 2-3 aydır biz bu grafik hakkında konuşuyoruz. En son hatırlayacak olursanız ne yapmıştık? Buradaki destek bölgesinde Bitcoin'i değerlendirmiştik. Bu bölgelerin güçlü destek bölgeleri olduğunu, bu bölgelerden Bitcoin'in değerlendirilebileceğini söylemiştik. Sonrasında gerçekleşen yükseliş Bitcoin'de %36. Bakın şu şekilde önce geldi buradaki direncimizde 29.000'deki direncimizi kırdı. Ardından 30.000 dolardaki direncimizi de sert bir şekilde kırarak buradaki yükselen trendimize geldi. Burada da kırılım gerçekleşti. Retest, ardından görmüş olduğunuz gibi bir üstteki direncimize yani 35.000, daha doğrusu 36.000 dolara kadar neredeyse Bitcoin geldi. Peki şu anda bizim için destek bölgesi neresi? Şimdi görmüş olduğunuz gibi bizim şu şekilde buradaki yükselen trendimiz ne yapıyor? Devam ediyor.
Ki şu anda dip nerede? Hemen bakacak olursak 32.500 dolar bizim için bir destek olarak çalışacaktır şu anda. Ki daha önceki grafiklere de baktığımız zaman, daha önceki hareketlere de baktığımız zaman 32.500 doların bir destek bölgesi olduğunu görebiliyoruz. Şu anda Bitcoin'i tutacak ilk destek 32.500 dolar. Direncimizi zaten biliyoruz. 36.000'de bizim bir direncimiz var. 35.000, 36.000 dolarda. Şu anda bu aralıktayız ve görmek istediğimiz şey burada bir ne derler? Şöyle yataya bağlaması bizim için çok daha iyi olur. Böylelikle ne yapmış oluruz? Çeşitli altcoin'lerden de gerçekten güzel bir şekilde faydalanırız. Lakin şu anda istediğimiz şey yataya bağlaması. Destek dirençleri biliyoruz. Zaten tam olarak bu bölgede 26.000 dolarlardan alım yaptığımız için artık bu bölgelerden Bitcoin için kar alma vakti geldi. Tekrardan formasyonlar gerçekleşirse, alım bölgeleri gerçekleşirse ya da dirençler kırılırsa tekrardan bu Bitcoin'i ne yaparız? Değerlendiririz. Lakin şu anda bu bölgelerden maliyet edindiyseniz artık bu bölgelerden mutlaka kar almanız gerekiyor. Çünkü gerçekleşen yükselişe bakacak olursak %35'lik bir yükseliş ki bu da gerçekten güzel. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bugünkü altcoin'lere geçelim. Bugün sizlerle paylaşacağım ilk altcoin STRAX. Şimdi Strax'a bakacak olursak daha öncedenki Strax'ı buradaki destekte paylaşmıştık. Buradaki destek bölgelerinden. %167 yükselen bir altcoin. Şu anda bakacak olursak bakın hemen burada bizim ortada bir çizgimiz var. Daha önceden defalarca kez direnç olarak çalışmış. Şu anda geliyor tekrardan bu bölgeyi ne yapıyor? Deniyor. Direnç bölgemiz kaçta? 0.814'te. Kırılımı gerçekleşir. Üzerinde mum kapanışları gerçekleşirse Strax Coin için bu bölgelerden stoplu bir şekilde alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bakın gerçekten tekrardan güzel yükselişler sağlayabilir Strax Coin bu bölgenin kırılımıyla beraber. Ha tabii ki kırılım gerçekleşmezse şu şekilde düşüş yaşanabilir. Bu sebeple takip edin. Kırılım gerçekleşecek, ardından bu bölgede mum kapanışları sonrasında alım yapılabilir Strax Coin için. Bugün bakacağımız bir diğer coin AUCTİON. AUCTİON Coin'i zaten hatırlayacak olursanız daha önceden destek bölgesinde paylaşmıştık. %26'lık yükseliş. Şu anda gelmiş buradaki direncimizi de kırmış. Bu bölgeye retestlemesini istiyoruz. Bu bölgedeki desteğimiz kaçta? 5.99'da. 6 dolar bunun için diyebiliriz. Bakın 6 dolara bu altcoin'i retestlerse bu bölgeler artık bizim için güçlü destek bölgeleri. Bu bölgelerden stoplu bir şekilde yine stoplu bir şekilde alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bu altcoin'i de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin Bake. Şimdi Bake'e bakacak olursak 4 saatlik grafiğinde şöyle bir düşen trendimiz var. Hemen burada yatay bir Desteğimiz ki yatay desteğimiz 0.13'te. Şu anda bu bölgenin üzerine tekrardan geldik. Bakın altına indikten sonra şu an tekrardan bu bölgenin üstündeyiz. Ve burayı ne yaptı? Burayı güçlendirdi. Şimdi bir tık risk almak isteyenler için şunu söyleyebilirim ki bu bölgelerden alım yapılabilir. Tabii ki altına stop loss koymayı ihmal etmeden. Tekrardan bu bölgeye gelmesinin çok düşük olduğunu, olasılığının düşük olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple bu bölgelerden alım yapılabilir risk almak isteyenler için. Lakin ben birazcık daha garanticiyim. Karım az olsun, kafam rahat olsun diyorsanız buradaki düşen trendi takip edin. Düşen trend kırılımını takip edin. Kırılımla beraber bu bake coin ne yapacaktır? Yükselişe geçecektir. Bu sebeple takip edin. Kırılımla beraber bake değerlendirilebilir. Lakin dediğim gibi destek bölgesinde ve tekrardan bu bölgeye inmesinin zor olduğunu düşünüyorum. Bu sebepten bake coin bu bölgelerden değerlendirilebilir. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin MAF. MAF coin'e bakacak olursak hemen burada bizim bir direncimiz var. Görmüş olduğunuz gibi defalarca kez direnç olarak çalışmış. Şu anda tekrardan bu bölgeye gelmiş. Kaçtı bizim direncimiz? 0.25'te. Bu bölgenin üzerinde gerçekleşecek olan mum kapanışlarıyla beraber MAF coin için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bu bölgenin üzerinde gerçekleşecek olan mum kapanışları bizi daha da yukarı taşıyacaktır MAF coin'de. Bunun dışında bugün bakacağım son coin OGN. Şimdi OGN'ye bakacak olursak şu şekilde bir düşen trendimiz varmış. Düşen trendimiz şu anda görmüş olduğunuz gibi kırılımı gerçekleşmiş. Hemen burada yatay bir desteğimiz var. Yatay desteğimiz 0.11'de, 0.116 dememiz daha doğru olur. Şu anda bu bölgelerde ve ben bu bölgelerden OGN için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. İlk etapta bize ne kadar kazandırabilir? %9 ki bu bölgenin kırılımı da gerçekleşirse sonrasında %19 bize OGN kazandırabilir. Bilginiz olsun. OGN'yi de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.